Sümeyye, salıncağa binmek ister misin?
Hayır.
Ha, onu çok sevdin çünkü, değil mi? <laughs> Tamam, biraz bin bakalım buna. Bak ileride köpek de var. Sevmeye gidelim mi? Köpeği gördün mü sen? İleride köpek var. Gidelim mi sevmeye? Dur dur dur. Dur bekle. Teşekkür ederiz. Gel. <laughs> Köpek bulduk. Bakalım köpeği sevebileceğiz mi? Sevebilir miyiz acaba?
Yok, sevemezsin çünkü başında ilacı var şu anda.
Öyle mi?
Aha, aşısı var.
Sümeyye. <laughs> Aa, aşı olmuş Sümeyye.
Başını ellemesin o yüzden. Vücudunu da ellemez. Çünkü elletemeyecek.
Aşı olmuş ablam, hastaymış.
Parazit aşısı o rutin de. Birkaç gün ellenmemesi gerekiyor.
Hmm. Gezmeye mi çıktı? Bizim de bir tane kedimiz var böyle bembeyaz.
Ya.
Bunun gibi. <laughs>
Siz de yaptırıyorsunuzdur parazit aşısı, biliyorsundur.
Yok, biz daha yaptırmadık, yeni aldık. Bilmiyoruz.
Ufak mı daha?
Hiç he, ufak biraz küçük.
Ama yaptırmanız belli bir seviyede yaptırmanız lazım ya.
Hmm. Bakalım. Yeni yeni araştırıyoruz.
Ona kuş parazit olmaz evin içinde olduğu için.
Evet, hiç evden çıkmadı daha.
Kuş parazit belki olabilir de kuş parazit gerekmez ona. O yüzden o ensesindeki e, tatlım, onun ensesinde şu an ilaç var.
Aynen.
O yüzden değmememiz gerekiyor.
Sümeyye <laughs> çok tatlı değil mi?
Sen yürümeyi seveyim mi?
Hayır hayır.
Bak herkes sevmek istiyor.
İlaçlı şu an, olur mu?
Küçük köpek, minicik.
Hadi bir daha kayalım.
<laughs> Sevdin mi sen köpeği?
Kayalım.
Çok tatlı değil mi köpek Sümeyye?
Severdi, sevdirirdi ki ablama.
Evet. Neyse olsun bakalım. İyi olsun da.
Hadi kayalım.
Hadi kayalım gel.
Ama beraber.
Şuraya da gidelim mi? Bak patenler falan var orada. Bisiklet falan sürüyorlar.
Ama ben paten sürmek istiyorum.
Gidelim mi? Ya sana paten alalım bir tane Sümeyye, böyle olmayacak. Sana bir paten lazım artık ablacığım.
Bir tane abilere söyleyelim mi?
Söyleyelim. Söyleyelim, orada sen paten sür. Sana bir tane de paten alalım, olur mu?
Tamam.
<laughs> Sevdin mi bu parkı?
Evet.
Evet, çok güzel. Park harika. Çok sevdik. Ne yapalım şimdi? Neye binmek istiyorsun söyle bakayım.
Kaydırağa beraber binelim.
Kaydırağa mı bineceksin? Ay ben nasıl çıkayım Sümeyye? Baksana burası çok büyük ablacığım, ben korkarım burada.
Hadi.
Ama çok kocaman, baksana nasıl çıkacağım ben buraya? Ay çok korkunç Sümeyye.
Ay çıkalım. Hadi ya.
Ama ben tek başıma nasıl çıkacağım ablacığım? Gel hadi bir deneyelim. Tamam beraber bir deneyelim gel. Ama korkuyorum bak, söyleyeyim baştan.
Bundan bineceğiz.
Oradan mı gideceğiz?
Korkunç
Tamam gel beraber. Ama ben çok korkuyorum, sen benim yanımda dur.
Da gidelim.
Aa, oradan da çıkılıyor demek ki. Yani şuradan deneyelim hadi beraber. Sen benim elimden tut da beni götür. Tamam mı? Hadi bakalım. Arkadaşlar biraz korkunç. Çıkıyoruz bakalım şimdi.
Ay Sümeyye ne kadar yüksek ablacığım burası.
Abla az daha çıkacağız.
Tamam hadi çıkalım az daha. Beraber. Hadi yürü bakalım dur. Yürü bakalım. Ve çıkalım bakalım. Yukarısı nasıl acaba?
Daha çıkacağız. Daha.
Daha çıkacağız mı? Ay Sümeyye bu çok yüksekteyiz arkadaşlar. Çıkıyoruz çıkıyoruz bitmiyor.
Abla hazır.
Ha geldik mi? Ay Sümeyye burası çok yüksek ablacığım.
Abla.
Abla. Ay çok korkunç arkadaşlar. Çok yüksek. Ne yapacağız?
Kayacağız. Beraber ama.
Dur bir soluklanayım. Benim yükseklik korkum var biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Evet burası da çok korkunç. Bak çok kötü oldum burada ben.
Hadi kayalım mı?
Kayalım da şu taraflara bir bakmak istiyorum. Gel beraber bakalım. Gidemiyorum tek başıma. Ay çocuklara bak Sümeyye ne yapmışlar? Aşağıya bakın arkadaşlar çok korkunç. Sümeyye. Ay ben hayatta burada duramam. Çok kötü. Sen durabilir misin orada?
Hayır.
Hayır ben de duramam. Çok kötü çünkü ablacığım. Aşağıya bakın ne kadar yüksek. Hadi tamam kayalım dur.
Hadi kayalım.
Ay çok yüksek çok. E hadi gidelim o zaman kayalım. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Buradan kayacağız şimdi arkadaşlar. Hadi gidelim.
İlk ben kayayım, arkadan gel.
Tamam hadi.